Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Misafirlerim var. Köyden babamlar gelecek, kız kardeşim gelecek. Ondan sonra pilav yapıyorum, komposto yapıyorum, vişne. Şöyle bezelye yapıyorum burada. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir yaramazlık yoktur. Herkes çok iyidir. Allah herkese iyilik, sağlık versin. Herkese, bize de. Şöyle şehrilerimi kavurdum. Pirinçlerimi şöyle yıkadım. Şöyle. Yemeklerim vardı ama azdı, yetmezdi. Şöyle yemek yapalım biraz. Vişnelerimiz çok güzel, yazdan koymuştum dolaba arkadaşlar. Komposto güzel olur soğuk soğuk. Burada bezelyemiz de taze bezelyemiz. Şöyle. Sizler nasılsınız? İyisiniz. Herkese yine merkeze selam olsun. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olursanız, seyrederseniz bol bol çok sevinirim. Yeterli bence suyu. Şöyle. Kapatalım ağzını. Yemekler piştikten sonra görüşürüz inşallah. Arkadaşlar tekrardan merhaba herkese. Şöyle vişne suyumuz, vişne kompostomuz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi doğal. Doğadan sofraya. Şöyle çok güzel oldu gerçekten. Yemeklerimiz pişti çok şükür. Şöyle bezelyelerimiz de pişti. Gördüğünüz gibi harika. Yiyenlere afiyet şifa olur inşallah.
Şöyle pilavımız pişti. Pilavı çok açmak istemiyorum. Çünkü demlensin. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Beni seyrederseniz bol bol memnun olurum. Herkese Niğde Merkez'e selamlar. Herkese öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.